Efendim Konya'daki turumuza hız kesmeden devam ediyoruz. Neredeyiz şu anda? Konya Beyşehir'deyiz efendim. Ve bu bölgede açıldığı günden itibaren yaptığı lezzetlerle bölge halkı tarafından sevilmeyi başarmış olan bir markayla tanıştıracağım bugün sizleri. Neredeyiz? Hazal Mayalı bizleri konuk etti. Hem ismimizin hikayesini hem buradaki lezzetlerimizi işletme sahiplerimizden dinleyeceğiz. Kimlerle beraberiz efendim şu anda? Hem Ganime İnce hem Selçuk İnce yanımda. Öncelikle sizlerle başlayayım Ganime Hanım. Programımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk. Sağ olun, teşekkür ederim. İyiyim. Sizler nasılsınız?
Bizler de iyiyiz. Sizler nasılsınız Selçuk Bey?
Teşekkürler. İyiyiz. Siz de nasılsınız?
Bizler de iyiyiz. Nasıl karar verdiniz burayı açmaya?
Bir arkadaşımın vesilesi oldu aslında. Daha önce beraber açalım dedi. Nasip olmadı. Dedi devlet destek veriyormuş, yapalım. Gittik dedi bütün malzemeyi siz alacaksınız. Fişini getireceksiniz, ondan sonra destek olacak. Elde hiç paramız yok, ne onun ne benim. Ümidi kestik, olmadı. Sonra bir işe girdim. 5 sene çalıştım. Oradan çıktım. İş ararken yani hamile kaldım. Çocuğum oldu, kız çocuğum. Eşime dedim bir daha şey yapmak istiyorum, tekrar arkamda durur musun, mayalaşmak istiyorum. Tamam dedi, yapalım, ismini ne koyalım dedi. Eşim annemin ismini koymak istedi. Ben de dedim yok, kızımın ismini koyacağım, Hazal olacak. Öyle karar verdik. Başladık. Allah'a şükür, bakalım inşallah sonu gelir.
Peki bu mayalı ürünleri daha öncesinde de zaten evinizde yapıyordunuz ve beğeniliyor muydu?
Evde kendi çocuklarımla, komşularımla öyle yapıyorduk. Yani daha önce bir oturduğum mahallede toplanıp yapıyorduk, yiyorduk, içiyorduk. Beğeniyorlardı yani.
Peki Selçuk Bey, sizlerin asıl mesleği de başka, değil mi?
Aşçılık.
Aşçısınız aslında. Şimdi sizler de eşinizle birlikte buradasınız. Hem işinizi yürütüyorsunuz hem burası.
Tabii hem işimdeyim. Hem işimle çalışıyorum hem burada çalışıyorum. Buraya yönlendiriyoruz.
Ama aşçı olduğunuz için buraya da katkılarınız oluyordur diye düşünüyorum.
İlla ki.
Peki şimdi buraya geldiklerinde Ganime Hanım öncelikle neler yiyebilirler, neler tadabilirler? Biraz lezzetlerinizden bahsedin bize.
İlk önce öne pişilerimizi sunuyoruz. İçli pişilerimiz var sade. Sonra tostumuzu eşim de şey yaptı onu, mayalı tost yapalım gider dedi. Dediği gibi de oldu, gidiyor yani. Ondan sonra yağlı, mayalı yağlımız var, onlar gidiyor. Közlemelerimiz var, onlar. Çorbalarımız var, eşimin yaptığı mercimek çorbası, arabaşı. Günlük çıkıyor yani o çorbalarımızda. Onlar var.
Şimdi Ganime Hanım işin biraz daha işte o yıllarca evde hem çocuklarına hem komşularına yaptığı ev usulü tariflerle gidiyor. Ama sizler işin biraz daha profesyonel boyutundasınız. Sizler buraya hangi lezzetleri kattınız Selçuk Bey?
Çorbalarımızı kattık. İşte pişilerin çeşitlerini arttırdık.
Genelde hep sade pişi yemeye alıştık ama içinde birçok malzemeli birçok kişiye hitap edebilecek pişiler yapıyorsunuz burada galiba.
Tabii. Kaşarlı, peynirli, patatesli, zeytinli, kıymalı, sucuklu, sosisli, çikolatalı her çeşidi var.
Her damağa hitap ediyor diyebiliriz aslında.
Peki burada toplu siparişler olduğunda da bunlara da karşılık veriyor musunuz?
Tabii ki de. Mesela sabah 7'de yetişecek dedim. Gece 12'de geliyoruz. Elemanın bir tanesiyle. Onunla eşimin desteğiyle birlikte sabaha kadar işlerimizi çıkarıyoruz. Saatinde teslim ediyoruz.
Peki sizce Beyşehir halkı neden sizleri tercih etti, neden bu kadar sevdi sizce Selçuk Bey?
Samimi olmamızdan dolayı, lezzetli olmamızdan dolayı
Bir de <laughs> lezzetimiz de güzel.
yani çeşitimiz de bol. Bildiğiniz köy usulü bir restoran yaptık yani.
İşte o köyde sacların üzerinde gözlemeler açılır, güzel hamurlar yoğrulur, onlar yine sofralara gelir. Yanında da işte mutlaka bir söğüş olur yapılırken. Siz de aslında tam olarak bunu yaşatıyorsunuz burada.
Evet.
Siz şimdi kendiniz en başta iş bulmak konusunda vesairede zorlandınız. Daha sonra hayaliniz olan o yeri, burayı açmaya karar verdiniz. O yüzden mutfakta da bir kadın istihdamı da sağlıyorsunuz sanırım.
Evet.
Yani mutfakta da sizinle birlikte çalışan, yine sizinle birlikte emek veren hanımefendiler de var galiba.
İki tane elemanım var. Sağ olsun ablalarım. Yani ellerinden geldiği kadar yardımcı oluyorlar. Yani tek başıma zaten yetişmem imkansız. Bir de küçük çocuğum var. 1,5 yaşında. Allah razı olsun onlardan da. Yani destekçiyim onlardan.
Son olarak söylemek istediğiniz bir şeyler varsa kısaca dinleyeyim.
Beyşehir halkımızı Hazal Mayalı'ya bekliyoruz.
Tabii ürünlerimizi tatmalarını istiyoruz Beyşehir halkının. Yani diğer gurbetçi halkımızı da aynı bekleriz Hazal Mayalı'ya.
Öyleyse bizler de diyoruz ki efendim yolunuz Konya'ya, Beyşehir'e düşerse bir aile sıcaklığında pişen hem toptan hem bireysel olarak gelip çayınızla kahvenizle yiyip içebileceğiniz güzel lezzetleri sizlere tanıttık. Bir sonraki durağımızda görüşürüz öyleyse, hoşçakalın.